Bir videodan daha hepinize merhabalar. Şöyle bir sorun var. Cuppon marka otomatik kapı motoru, böyle sensörlü. Burada elektrik var. Ee, diğer sensörde gördüğünüz gibi pil var. Ee, buradaki sorun neydi? Ee, kumandaya bastığımda kumandaya bastığımda sadece açılıyordu. Açıldığı zaman Ee, bu switch şuradaki kaşığa dayanıyor, tamam mı? Bu kaşık switch'e dayanıyor ve saatlerce bekliyor. Kumandaya basıyorum, tekrar kapanmıyor. Nedendir nedendir araştırdım. Sensör dediler, pil dediler, pili bitmiştir. Daha önce yedek almıştım. Bunlar kendi orijinal pilleri. Ee, şu üzerine takılan sensör daha önceden üç dört sene evvelki sensörü. Ee, pillerini değiştirdim. Pillerini değiştirdikten sonra kapı düzeldi. Şimdi artık hem açılıyor hem kapanıyor. Bir deneyelim tekrar bir. Açma tuşuna basıyoruz. Evet. Bu şekilde. Kaşık switch'e oturduğu zaman saatlerce bekliyor, kapanmıyor. Normalde on on iki saniye sonra kapanması lazım. Bekliyoruz. Hiçbir şey yapmıyorum. Kumanda elimde. Kumandayı da buraya koyayım isterseniz. Kapanması lazım şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi düzeldi. Yani sorun pillerden. Pillerinizi değiştirdiğiniz zaman sorun çözülecek. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.